Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben A yüz bire geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. yirmi üç Mart Perşembe günü gelecek olan ürünler bizim A yüz bire erkenden geldi. Ben de sizler için erkenden çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım yirmi üç Mart Perşembe günü ne gibi ürünler geliyor hep beraber bakalım. Arkadaşlar bakın gelecek olan ürünlerden şöyle Lava markasının tenceresi geliyor. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere. Bakın şu şekilde. Bu böyle bir derin tencere. Bu ne kadarmış? yirmi dört santim çapında bir ürün. Hemen şöyle bir gösterebilirsem çıkartıp yakından da göstereyim. Bakın şöyle bir tencere, gayet güzel bir tencere. Şöyle Lava markasının dediğim gibi şu şekilde kapağı da var. Hemen şöyle göstereyim. Bakın. Şu şekilde bir tencere. Bunun fiyatı ise altı yüz elli lira arkadaşlar. Böyle altı yüz elli liraya gelecek yirmi üç Mart Perşembe günü. Ve yine Lava'nın ürünü geliyor arkadaşlar. Bakın şöyle bir grill tava, böyle ızgara tavası geliyor. Yuvarlak bir ürün bu. Bakın şöyle de göstereyim sizlere. Bu biraz ağır. Şöyle döküm ızgara tava. Bunun da fiyatı ise üç yüz elli lira arkadaşlar. Bu da yine gelecek olan ürünlerden. Şöyle Lava markasınız. Böyle Lava'nın ürünlerinden. Lava'nın ürünleri gerçekten çok kaliteli ve ağır oluyor. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın yine gelecek olan bir diğer ürün ise emaye kızartma tenceresi. Bu da yirmi santim çapında bir ürün. Bakın şu şekilde. Bu böyle emaye kızartma tenceresi. İçinde de kızartma teli var tabii ki. Şöyle de göstereyim sizlere. Fiyatı ise yüz liraya geliyor arkadaşlar. Bu şekilde. Bir de şöyle bir seçeneği var. Siyah böyle desenli. Dediğim gibi yirmi santim çapında, fiyatları ise yüz lira arkadaşlar. Bunlar da gayet güzeller. Bakın şöyle ikisini de şöyle beraber göstereyim sizlere. Şu iki seçeneği geliyor. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Verda markasının emaye bu şekilde e, saklama kabı da geliyor. Şu şekilde emaye bir ürün. E, kapakları ise onlar da mika ve vakumlu bir kapağı var. Hemen şöyle bir sizlere de yakından göstereyim arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir deseni var. Şöyle hemen çıkartıp yakından da bakalım bunlar. Bakın şöyle bir ürün. Şu şekilde hemen diğerini de çıkartayım kapağını. Böyle kenarları altın yaldızlı. Çok şık, çok güzel bir ürün tabii ki. Emaye bir ürün. Şöyle Verda markasının şöyle hemen hepsini de böyle şu şekilde yerleştireyim. O şekilde göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise iki yüz elli lira, bilginiz olsun. Şöyle bir ürün bakın.
Bu şekilde böyle boy boy emaye saklama kabı. Hemen şimdi sizlere boyutlarını da göstereyim. Bakalım boyutları nerede yazıyor. En küçüğü on dört, orta boyu on altı, en büyüğü ise on sekiz santim çapında. Bakın şu şekilde bir görseli var. Şöyle de bir göstereyim ben sizlere. Bakın gayet güzel ve şık bir ürün arkadaşlar. Şöyle bu şekilde bir ürün. Bu da yine gelecek olan ürünlerden. Fiyatı iki yüz elli lira. Yine Verda markasının şöyle bakın emaye tenceresi de geliyor. Hemen şöyle bu tencereyi de göstereyim sizlere. Bu da gayet güzel. Bakın bu da yirmi santim çapında bir emaye tencere. Bunun da fiyatı ise iki yüz otuz lira arkadaşlar. Hemen açıp bakalım sizlerle beraber. Şöyle bir yakından göstereyim hemen. Şöyle bakın. Bu şekilde bir ürün. Bu da gayet güzel. Kırmızı kapaklı böyle altın yaldızlı, kulp kısımları da altın. Bu şekilde. Bunun da yine fiyatı ise iki yüz otuz lira. Arkadaşlar bakın yine Verda markasının şöyle çaydanlığı var. Yine emaye çaydanlık. Hemen şöyle bir bakalım buna da. Şöyle bir yakından da göstereyim. Bakın şöyle bir görseli var arkadaşlar. Hemen çıkartıp yakından da bakalım. Şöyle bir çaydanlık. Bu da gayet güzel bir ürünmüş bakın. Şöyle. Bu şekilde bir kapağı. Hemen bakın. Bu da bu şekilde. Bu da gayet güzel. Hemen bir diğerini de çıkartayım. Suluk kısmını. Suluk kısmı ise bu şekilde o da. Şöyle göstereyim hemen. Fiyatı da üç yüz seksen lira arkadaşlar. Bakın şöyle bir ürün. Gayet güzel ve şık bir ürün. Bu şekilde. Bu da yine gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun. Fiyatı da dediğim gibi üç yüz seksen lira arkadaşlar. Hemen şöyle iç kısmına da bakalım. Burada ise bakın e, silikon yeri var. El yakmaması için. Şöyle iç kısmı da bu şekilde. Böyle bir ürün. Arkadaşlar bakın yine Verda markasının bu şekilde kek kalıpları da var. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere. Bunları da yakından çıkartıp göstereyim bakın. Şu şekilde farklı rengi de var. Şöyle bir beyaz rengi, bir de şöyle mavi rengi var. Hemen şunu çıkartıp göstereyim sizlere. Tabii ki diğer, diğer rengini de göstereyim. Sizler için böyle fikir olması için. Şöyle. Hemen bunu da bakalım.
Bakın arkadaşlar, sizler için ikisini de çıkarttım. Şu şekilde bakın. Gayet güzel ürünler. Kenarları yine böyle altın yaldızlı. Çok güzel. Siz bunlardan kullanıyor musunuz? Yapışma gibi bir sorun yaşıyor musunuz bunlarda? Gerçekten çok güzel kek kalıpları. Şunun rengi ayrı bir güzel gerçekten. Bakın çok çok güzelmiş. Fiyatları ise iki yüz lira arkadaşlar şöyle. Verda markasının kek kalıpları. Şöyle fiyatları iki yüz lira. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Metaltex'in şu şekilde kek kalıpları da var. Hemen onları da göstereyim. Şöyle bir kelepçeli kek kalıbı. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Fiyatları ise seksen lira. Hemen şöyle bir turta kek kalıbı var. Yine Metaltex markasının. Dediğim gibi bunlar da yine yirmi üç Mart Perşembe günü gelecek arkadaşlar. Şöyle sizler için erken çekim yapıyorum. Kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bakın bir de şöyle olanı var. Bunlar böyle Metaltex markasının, bilginiz olsun. Fiyatları dediğim gibi seksen lira. Bir de şöyle baton kek kalıbı da var. Hemen onu da göstereyim. Bakın. Bu şekilde. Bunlar da dediğim gibi gelecek olan ürünlerden. Arkadaşlar bakın bir de şöyle mini ürünler var. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Bakın şu şekilde sosluklar var. Krep tavası var. Tava var. Sahan var. Bu şekilde bakın. Bunların böyle bir pembe rengi bir de gri rengi geliyor. Şöyle de göstereyim sizlere. Fiyatları ise yetmiş beş lira bakın. Şöyle bir de sahanı var. Bu on sekiz santim çapında bir sahan. Hemen bir diğerlerini de göstermeye çalışayım. Bakın şöyle.
Şey var ya, davlumbaz gibi olan var ya, yuvarlak olan var.
Bu tava da yirmi santim çapında bir tava. Hemen krep tavasını da göstereyim sizlere. Bakın şöyle bir krep tavası da var. Bu da yirmi iki santim çapında bir krep tavası. Bu şekilde ürünler geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dediğim gibi böyle dolu dolu ürünler gelecek. yirmi üç Mart Perşembe günü. Bakın şöyle. Şu şekilde böyle ürünler de geliyor. Fiyatları ise yetmiş beş lira arkadaşlar. Dolu dolu ürünler. Şöyle. Bu şekilde. Bu da gayet güzel. yirmi santimlik bir tava. Şöyle krep tavası yirmi iki santim. Bu şekilde ürünler. Arkadaşlar bir de Güral Porselen'in şöyle porselen tabaklarından geliyor. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın şu şekilde. Fiyatları ise otuz lira. Tane fiyatı tabii ki otuz lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şöyle buna da bakalım. Şöyle dolu dolu servis tabağı, pasta tabağı, çukur yemek tabağı, kasesi. Bakın şöyle Güral'ın bu şekilde dolu dolu tabak çeşitleri geliyor arkadaşlar. Bakın şöyle de göstereyim. Bu şekilde.
Böyle bir deseni var. Kabartmalı deseni. Fiyatı ise otuz lira dediğim gibi. Hemen bir diğerlerine de bakalım. Bir diğerleri ise onlar da hemen şurada. Şöyle bir kasesi. Yine otuz lira bunların fiyatları. Hemen şöyle burada ise çukur yemek tabağı var. Ona da bakalım. Şurada da çukur yemek tabağı var arkadaşlar. Bakın. Dediğim gibi fiyatları otuz lira. Bakın sizlere şu şekilde de göstermek istiyorum. Gerçekten çok şık, çok güzel bir tabak çeşidi. Güral porselenin fiyatı ise otuz lira. Tane fiyatı. Arkadaşlar bakın bir de Paşabahçe'nin şöyle altılı çay bardağı da geliyor. Hemen bundan da bir tanesini çıkartıp sizlere göstereyim. Bakın. Bu da gayet güzel, böyle ince belli. Alttan böyle biraz daha geniş. Gayet güzel bir bardak. Bu da yine böyle gelecek olan ürünlerden. Şöyle de göstereyim sizlere. Fiyatı ise yüz lira arkadaşlar. Altılı bir şekilde fiyatı yüz lira. Gayet şık ve güzel bir bardak. Arkadaşlar bakın yine Paşabahçe'nin bu şekilde daha böyle küçük çay bardakları geliyor. Şunlar da bakın bu şekilde. Bunlar da böyle altılı bir şekilde fiyatları otuz lira. Bunlar böyle uygun fiyatlı çay bardakları. Şöyle de göstereyim sizlere. Cihangir serisinden altılı bir şekilde. Dediğim gibi fiyatları otuz lira arkadaşlar. Şöyle. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Bakın yine Paşabahçe'nin bakın şöyle plastik kulplu e, şu şekilde kupaları da geliyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Şöyle bir plastik kulplu ikili kupalar. Bunların da fiyatları ise otuz liraya gelecek arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde. Dediğim gibi. Bunlar da otuz lira. Ve yine Paşabahçe'nin bakın ürünlerinden ikili böyle yağlık sirkelikler de geliyor. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Bunlar ikili bir şekilde şöyle yağlık sirkelik, fiyatı ise kırk lira arkadaşlar. Bunlar da böyle yine gelecek olan ürünlerden. Bakın şöyle de göstereyim sizlere. Gayet güzel yağlık sirkelikler. Bu şekilde. Fiyatları kırk lira. Yine Paşabahçe'nin ürünlerinden yirmi üç Mart Perşembe günü bol bol Paşabahçe'nin ürünleri geliyor arkadaşlar. Şöyle bakın böyle bu kristal şekerlik olarak geçiyor. Paşabahçe'nin ürünü. Şu şekilde bakın gayet güzel. Hemen şöyle bir çıkartıp göstereyim sizlere. Bu böyle çok küçük de değil, büyük de değil. Böyle bir ürün. Hemen şöyle bir göstereyim. Bakın. Şu şekilde. Fiyatı ise elli lira arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın yine Paşabahçe'nin bakın geri dönüştürülmüş camdan oluşan ikili böyle kupaları var. Hemen onları da sizler için böyle göstereyim. Bakın şöyle bir ürün. Yeşil renkte ikili kupalar. Bunlar baya büyük. Fiyatları ise elli lira arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok güzel kupalar, büyükçe böyle. Fiyatı böyle elli lira arkadaşlar. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Bilginiz olsun. Ve Paşabahçe'nin yine bir diğer ürünü ise bu şekilde. O da dörtlü bu şekilde fincan seti olarak geçiyor. Alt dört adet tabağı, dört adet de böyle fincanı var. Hemen şöyle burada açalım. Yakından bakalım buna da. Yine bu da geri dönüştürülmüş camdan oluşuyor. Bunun da fiyatı ise bakın yüz yirmi lira. Bu da böyle çok farklı böyle bir yapıda bardağı var. Hemen şöyle bir tabağını da göstereyim sizlere yakından. Bakalım hemen tabağını da. Şöyle bakın. Gayet güzelmiş bunlar da arkadaşlar. İhtiyacınız varsa alın derim. Çok şık, çok güzel duruyor. Şöyle bir tabağı da var. Tabağı da böyle oval. Bardağın böyle bir farklı bir formu var. Fiyatları dediğim gibi yüz yirmi lira. Şöyle. Gayet güzel bir ürün. dört kişilik dediğim gibi sekiz parçadan oluşuyor. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın yine Paşabahçe'nin şöyle bir borcam kasesi de geliyor. Bunun da fiyatı ise seksen lira. Bu da yine gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun. Böyle baya büyük böyle bir borcam kase. Şu şekilde. Yine bu da yirmi, yirmi üç Mart Perşembe günü gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar bakın yine şöyle silikon set de geliyor. Bu şekilde göstereyim sizlere. Silikon e, kaşık, spatula ve fırça seti gelecek arkadaşlar. Şöyle de göstereyim hemen bakın. Bu şekilde böyle farklı renkleri de olacak tabii ki. Şöyle hemen sizlere hepsini yan yana da göstereyim. Bunlar da yine böyle dörtlü bir şekilde dörtlü set olarak geliyor. Bilginiz olsun. Fiyatları ise hemen söyleyeyim sizlere de. Fiyatları ise yüz yirmi lira arkadaşlar. Böyle dörtlü bir şekilde yüz yirmi liraya gelecek. Bilginiz olsun. Şu şekilde bakın. Gayet güzel, böyle tamamı silikon. Bilginiz olsun. Bunu da böyle söyleyeyim sizlere. Tamamı silikondan oluşuyor arkadaşlar. Şöyle.
Bu şekilde. Fiyatı yüz yirmi lira. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Rock markasının pasta servis ürünleri de geliyor. Hemen onları da göstereyim. Farklı farklı çeşit ve seçenekleri var. Hemen bakın. Şöyle bir ürün. Fiyatları ise kırk beş lira. Bunlar da gayet güzel bakın. Pasta servis ürünleri. Farklı olanlar da var tabii ki. Şöyle hemen gösterebilirsem. Şu da böyle farklı bir ürün. Bu da yine kırk beş liraya gelecek. Bakın. Bu da böyle bir ürün. İkili bunlar da tabii ki. Bakın hem bıçağı hem de çatalı var. Bu da şöyle bir ürün. Hemen diğerlerini de göstereyim. Bakın. Şöyle. Farklı farklı desenleri. Hemen bir diğerine de bakalım. Bir diğeri ise bu şekilde o da. Gayet güzel ürünler varmış. Şöyle bu şekilde bakın. Şöyle olanı da var. Bir de şu şekilde bakın. Farklı farklı desen e, renklerde çok güzel böyle pasta ürünleri var. Hemen şöyle bir göstereyim bunu da. Bakın. Şöyle. Bir de şu şekilde olanı varmış. Onu da hemen göstereyim. Bakın bu daha böyle. Bunlar da yine bakın gelecek olan ürünlerden. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Dediğim gibi fiyatları kırk beş lira arkadaşlar. Bunlar da bakın şöyle ikili böyle ahşap saplı bıçak ve çatal. Bakın bir de şöyle muk bardaklar da geliyor. Şöyle de gösterebilirsem sizlere farklı farklı seçenekleri var. Bakın şöyle bir gri rengi var. Beyaz rengi var. Bir de şöyle sarı rengi var arkadaşlar. Bunlar böyle kapaklı muk bardaklar. Fiyatları sekiz lira. Şöyle hemen bir diğerini de göstereyim. Sarı rengini. Şöyle bir sarı rengi var. Tabii ki bunun kapağı da var ama arka taraflarda kalmış. Şöyle sekiz liraya. Bakın bir de şöyle kaseler, kare, yuvarlak kaseler var. Bunların da fiyatları ise otuz lira arkadaşlar. Şöyle karesi, bir de yuvarlak olanı var. Dediğim gibi tane fiyatı otuz lira. Bunlar da böyle yine plastik ürünlerinden geliyor. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın bu şekilde mataralar da geliyor. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere bu mataraları. Farklı renkleri de var. Tabii ki bakın şöyle bir göstereyim hemen. Şöyle kırmızı rengi. Bir de şöyle arkada sanırım turuncu rengi vardı. Şöyle farklı farklı renklerde şöyle mataralar geliyor arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Bunlar da gayet güzel. Fiyatları ise yirmi lira. Bu şekilde bakın. Gayet güzel mataralar.
Bu şekilde de açılabiliyor. Şöyle. Fiyatları da yirmi liraya geliyor. Bu şekilde bakın. Bakın şu sepetlerden de geliyor. Şöyle göstereyim sizlere. yirmi iki lira elli kuruş arkadaşlar bunlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel sepetler. Hemen diğerlerine de bakalım. Şöyle olanlar da var. Hemen bakın farklı renkleri de var tabii ki. Şöyle örgülü, hasırlı, fiyatları ise yirmi iki lira elli kuruş. Şöyle sepet çeşitleri de gelecek. Bilginiz olsun. Bunlar da böyle yine yirmi üç Mart Perşembe günü gelecek. Fiyatları yirmi iki lira elli kuruş. Arkadaşlar bakın dolu dolu şu şekilde plastik ikili böyle ürünler geliyor. Bunlar gayet güzelmiş. Şöyle de gösterebilirsem sizlere. Bakın dolu dolu arkadaşlar. Şöyle ikili ürünler. Fiyatları ise on lira. Bunlar da böyle on liraya gelecek olan ürünlerden. Şöyle bir yuvarlaklısı var. İkili bir şekilde. Bakın bir de şöyle karelisi var. Bunlar da böyle ikili bir şekilde. Bunlar böyle her şey konulabilir. Gerçekten çok güzeller. Bihome markasının ürünleri. Fiyatları dediğim gibi on lira. Şöyle. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Dolu dolu bu şekilde böyle ürünler var. Bakın bir de şöyle tekli olarak e, iki bölmeli saklama kapları da var. Böyle çok güzel. Bu şekilde hemen şunu da bakalım. Şöyle iki, iki bölmelisi de var. Hemen bir diğerine de bakalım. Şunlar da tabii ki ikili bir şekilde. Farklı çeşidi var mı diye bakıyoruz hemen. Şöyle. Evet. iki bölmeli. Arkadaşlar bakın bir de şöyle üçlü saklama kapları da gelecek. Şöyle bir Home markasının. Bunların da fiyatları ise kırk lira. Şöyle göstereyim sizlere. Şu şekilde böyle. İçinde böyle üç adet var. Fiyatı ise kırk lira. Yine gelecek olan bir diğer ürün ise bakın böyle raflar var. Bunlar dolap içi raflar. Bunlar sanırım evet metal. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların fiyatları ise yirmi lira arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Böyle metal dolap rafları. Burada zaten bakın içerisinde vidası var. Gayet güzel bakın. Fiyatı ise yirmi lira. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın şöyle metal kutular da var. Bunların fiyatları ise on beş lira. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın şöyle olanlar var. Farklı farklı olanları da var. Tabii ki şu şekilde tane fiyatı on beş lira. Gayet güzeller. Şurada ise daha farklı bir çeşidi var. Hemen onu da göstereyim. Şöyle.
Fiyatları on beş lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir de şöyle kuşlusu da var. Gayet güzeller. Fiyatları on beş lira arkadaşlar. Bunlar da yine gelecekler. Böyle metal kutular. Arkadaşlar bakın şöyle tavalar da gelecek. Şöyle göstereyim sizlere. Hat Cevher markasının fiyatları ise yüz otuz lira arkadaşlar. Şöyle bir tava çeşidi. Şu şekilde göstereyim. Fiyatı da yüz otuz lira. Bu da yirmi altı santim çapında. Bu şekilde bir ürün. Bu da yine böyle gelecek olan ürünlerden gayet güzel böyle granit, böyle ezme granit olarak geçiyor. Fiyatı yüz otuz lira. Arkadaşlar bakın bir de şöyle tencereler de geliyor. Şöyle bu derin tencere. Bunun bir de şöyle karnıyarık basık tenceresi de gelecek. Basık tenceresi yirmi altı santim çapında. Bu derin tencere ise yirmi dört santim çapında. Bunların fiyatları ise iki yüz otuz lira arkadaşlar. Bunlar da bakın şöyle cam kapaklı gayet güzel ürünlerden. Fiyatı ise iki yüz otuz lira. Şöyle bir göstereyim hemen. Bakın şöyle bir ürün. Bu da yine gelecek olan ürünlerden. Bilginiz olsun. Bu şekilde. Gayet güzel ürünler geliyor. Ee, yirmi üç Mart Perşembe günü bilginiz olsun arkadaşlar. Çok güzelmiş bu da. Arkadaşlar Lav markasının bakın şöyle bir de ölçü bardakları da geliyor. Hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere. Şöyle çok güzel ölçü bardakları. Bunların da fiyatları ise on sekiz lira elli kuruş. Bakın şunu da göstereyim hemen. Şöyle bir bardak çeşidi. on sekiz lira elli kuruş fiyatları. Bilginiz olsun. Şu şekilde. Bakın ölçü un, sıvı, bir de şeker olarak geçiyor. Bunlar da çok tatlı, güzel bardaklar. Dediğim gibi Lav markasının ürünlerinden. Şöyle farklı olanlar da var tabii ki. Hemen onu da göstereyim. Fiyatları ise on sekiz lira elli kuruş arkadaşlar. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın bir de şöyle kare saklama kapları da geliyor. Şu şekilde. Bunlar da gayet güzel böyle beş yüz milimlik kare saklama kapları. Bu şekilde fiyatları ise on lira arkadaşlar. Şöyle beş yüz elli milimlik ürünler. Böyle bir kare saklama kapları. Arkadaşlar bakın yine gelecek olan bir diğer ürün ise şöyle göstereyim sizlere. İkili böyle kurulama bezi ve peçete geliyor. Şu şekilde bakın. Havlu geliyor. Bunlar böyle kurulama bezi nakışlı peçete olarak geçiyor bakın. Şöyle kurulama bezi kırka altmış olarak geçiyor. Nakışlı peçete ise o da kırk beşe altmış beş olarak geçiyor arkadaşlar. Gayet güzel bakın. Çok tatlı, çok güzel bir deseni var. Şöyle bir kare. Bu da bu şekilde.
Şöyle ürünler. Bir de şöyle kırmızı olanı da var. Hemen göstereyim. Şu şekilde bakın. Bunlar da yine böyle gelecek olan ürünlerden. Farklı farklı seçenekleri. Fiyatları ise yirmi lira. Bilginiz olsun. Arkadaşlar sizler için yirmi üç Mart Perşembe günü gelecek olan bütün ürünleri gösterdim. Bütün gösterdiğim ürünlerin tamamı hepsi yirmi üç Mart Perşembe günü A yüz bire kesinlikle geliyor. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
O şey ya. Böcekli asansörde ya. Şey, İdris, o böcekli diyor. Asansörde diyor.